Evet Gezimanya TV, söylediğimiz gibi bugün birçok bloggerla tanışacağız. Birçok bloggerla söyleşi yapacağız. Ve bunların ilki Burçe Ürkmezgil. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba herkese.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz Burçe Hanım?
Tabii memnuniyetle. Yemek ve seyahat yazıyorum. Aynı zamanda kendim de profesyonel aşçılık eğitimi aldığım için bazı markalar için ve kendi blogumda tarifler üzerine de birçok paylaşımım var. Kendi kolonlarım var bazı sürekli yayınlarda. Özellikle gastronomi dünyası, trendler, gastronomi turizmi üzerine nereye gidilir, ne yenir, nerede ne yapılır gibi bunların üzerine çalışıyorum.
Evet, blogunuzu takip edenler güzel yemek tarifleri de bulabiliyorlar mı?
Buluyorlar. Bir de son dönemde onlara lezzetli, sağlıklı tarifler de vermeye çalıştım. Daha memnun oluyor olabilirler. Aynı zamanda Instagram'da da mümkün olduğunca keşfettiğim lokasyon, mekan, şef, şarap, yemek ve yurt dışı seyahatlerimi detaylı anlatmaya çalışıyorum. Aynı zamanda Türkiye ve Dünyada Golf Dergisi ve At Dünyası'na gastronomi kolonlarım var. Hatta bu ay İtalya yazdım. Bence kaçırmasınlar.
Harika.
Diğer taraftan da zaman zaman Robb Report ve Trendsetter'da katkı sağlayan yazar olma onurunu bahşediyor.
Peki Burçe Ürkmezgil bir gezgindir diyebilir miyiz?
Gezgindir ama genelde iyi yemeğin peşinden koşan bir gezgindir. <laughs> Bir de araba yolculuklarını çok severim.
Ne güzel. Demek ki biz de hepimiz sizin blogunuzun peşinden koşacağız o zaman, hepimiz iyi yemek aradığımız için.
Teşekkür ederim. Bol bol Gezimanya'ya da yazacağım bu dönemde. Oradan da takip edebilirler.
Her zaman bekliyoruz. Burçe Hanım, en son nereye gittiniz?
En son aslına bakarsanız 14 Mayıs'ta evlendim. Ve baloya için çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Biraz da çok koşturmalı bir seremoni yapmıyor olmamıza rağmen çok sade bahçede böyle beyaz çiçekler, manolya arasında ve şahitlerle bir şey yaptık. Ama onun stresi bile yetti. Ve dedik ki farklı bir tatil yapalım. Araba yolculuğunu çok seviyoruz. Her yıl en az bir tane road trip, genelde de Avrupa'da eşimle beraber çıkıyoruz. Çok eğlenceli geçiyor. Sadece romantik değil, biraz kavgalı da geçiyor. <laughs> Çünkü GPS sağ olsun.
Bir road trip'e, yani kiralık arabayla tatile çıkacak gezginlere böyle pratik tavsiyeleriniz olabilir mi tecrübenize dayanarak?
Öncelikle İtalya'da çıkıyorlarsa şirkete çok dikkat etsinler. Kira ucuz ama ardından gelen cezalar çok yüksek. Biz geçen sene yaşadık. Bu ilk.
Evet, biz de yaşadık.
Evet.
Trafik cezası mı yediniz?
<laughs> Evet.
Aynı şeyler geldi başımıza.
Çok güzel. İnanılmaz ceza geliyor. Diğer taraftan en önemli bence avantajlardan biri, genelde mesela İspanya'da öyle oldu. İtalya'da da ben aslında bunu tavsiye ederim. Ufak araba kiralasınlar. Hani hep hayalim de şu arabayı kiralayayım gibi bir şeye girmeyin. Ufak araba kiralayın.
Evet.
GPS üzerinde olmadığında size tablet veriyorlar. Tablet büyük avantaj çünkü full datasını da kullanıyorsun ve bütün haritaları, bütün GPS'te nereden nereye gidilir çok rahat ediyorsun açıkçası ve tasarruf ediyorsun bir yandan da çünkü sana böyle bir şey sunmuş oluyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Gitmeden bir rota çalışsınlar ama hiçbir zaman indiği şehirde eğer dönüş bileti de yine aynı şehirse indiğinde kalmasın, en son dönüşte gezsin. Çünkü yoksa insan çok oyalanıyor. Hani her gittiği yeri de beğendiğinden zaman yönetimi çok zorlaşmaya başlıyor.
Evet.
Arabaya bol bol su, <laughs> atıştırmalık. Hatta bizim favorimiz şu, muhakkak gittiğin şehre göre biraz peynir, biraz şarap, biraz eğer Türkiye'de seyahat ediyorsan büyük arabayla ediyorsun, açılır kapanır sandalye, nerede bir koy görürsen otur, keyfini çıkar gibi. Bizim Saros'ta böyle sevdiğimiz mesela Güneyli sanırım adı bir koy var.
Bizim Gezimanya üzerinden çok fazla aldığımız sorulardan bir tanesi şu. Türk ehliyetiyle yabancı ülkelerde araba kiralanıp kullanılabiliyor mu?
Çok rahat, hatta daha rahat kullanılabiliyor. Çünkü hani eğer Karayipler'de bir Dominik'te araba kullanmıyorsanız veya hani Bangkok'ta değilseniz diğer ülkelerde trafik kurallarına çok daha fazla riayet ediyorlar. Park yerleri belli, kurallar belli. Türkiye'de alıştıkları gibi ters yöne falan giremezler, park edilmeze edemezler. Ama normal şekliyle Türkiye'den çok daha rahat road trip yaparlar. Bir de şunun keyfine varırlar ki en dağ başındaki kasaba yolunun bile pürüzsüz olmasından dolayı araba kullanmanın da keyfine varırlar.
Malaga turunda en çok nereye beğendiniz?
Malaga'dan Sevilla'ya giderken çok güzel beyaz kasabalar var. Aslında 10-12 tane var ama benim en beğendiğim Setenil de las Bodegas isimli kasaba oldu. Ama bunlardan çok var. Zamana göre hani birkaç güne yayarak, çünkü orada da ufak butik oteller var, kalabilirler ama biz Sevilla'ya geçtik. Sevilla'da tavsiye edeceğim otel aslında Alfonso ama her zaman yer olmuyor. Bu sebeple birçok hani butik otel arasından ve mutlaka ve mutlaka rezervasyonla gitsinler. Yeme içme anlamında 2 gün boyunca Sevilla'da yediğim her şey çok lezzetliydi. Deniz mahsulü yedik bol bol tabii ki. Bildiğiniz gibi derin yağda kızartılmış bütün kabuklular, deniz mahsulleri, balıklar. Ton balığını çok kullanıyorlar. Çok basit ama çok lezzetli oluyor. Kızarmış biberlerle, zeytinyağıyla biraz ton balığını karıştırıp mesela sunuyorlar. Bunu çok sevdim. Sevilla'da 2 gün geçirdik. Herkesin işte malumu Alcazar Sarayı gezdik.
Evet.
Tavus kuşlarını gördük. Tavus kuşlarının sesini kayda aldık. Keyifli oldu.
Sonra o kaydı sildiniz.
Silmedim, verebilirim size.
Şaka yapıyorum.
Görüntüsü var.
Hani tavus kuşları sesleri çirkindir biraz ya.
<laughs> Korkunç.
<laughs> Burçe Ürkmezgil, Güney İspanya'dan hangi tariflerle döndü?
Çok tarif aldım, çok da esinlendim. Gerçekten lezzet dolu bir yolculuk oldu. Özellikle gazpacho tarifini paylaşmak isterim. Bu da suda ıslattığınız bayat ekmek içleri, domates, biraz biber, biraz acı sos, biraz şeri sirkesi, biraz zeytinyağı, tuz, karabiberi blenderda çekerek rahatlıkla hazırlayabileceğiniz bir soğuk çorba. Biraz da buz atın. Çok keyifli. Ana vatanı olduğu için de çok çeşitli gazpacholar içme şansına sahip oldum. Diğer taraftan focaccia'nın üstüne taze kırmızı soğanlarla, yaban mantarlarıyla hazırladıkları sade, yalın ama çok lezzetli tabaklar. Bir taraftan ton balığını nasıl kullandıkları, bunlar benim mutfağımı çok derinden etkiledi. Gazpacho'yu hatta video olarak da tarif olarak da hem Gezimanya'da hem de blogumda bulabilirler.
Harika geliyor kulağa tarifiniz. <laughs> Hemen eve dönüp yapacağım, ben de çok meraklısıyım. Blogunuzu da takip ediyorum. Peki sizin için bu bahsettiğiniz Güney İspanya gezisi ki benim de çok canım çekti şimdi <laughs> oralara gitmeyi.
<laughs> Tavsiye ederim.
Bu gezi bir cümleyle sizin için ne ifade etti?
Benim için lezzet, estetik, ferahlık ve keyif ifade etti. İspanya zaten çok keyifli bir ülke.
Harika bir sohbetle Burçe Ürkmezgil ile beraberdik. Çok teşekkür ederiz Burçe Hanım. Son olarak size nasıl ulaşabilir Gezimanya takipçileri? Blogunuzu nasıl takip edebilir?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle ben de. Bana birtatbirkoku.com'dan tariflerim için ulaşabilirler. Aynı zamanda Instagram'da Burçe Ürkmezgil üzerinden de günlük bile olsa tüm keşiflerimi görebilirler. Tabii Gezimanya'da da bu yeni yaptığım Kamboçya röportajım ve devamında yayınlayacaklarımla Gezimanya'dan ulaşabilirler.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.